Gaziantep'ten merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir rotayla karşınızdayım. Geldiğim yer Ekim ayında açılan Türkiye'nin en büyük terası olan Rumkale Terası arkadaşlar. Arkamda zaten görüyorsunuz Rumkale'yi. Bugün çok değişik bir rotaya çıkacağız. Gaziantep Rumkale'den başlayarak Aşağı Fırat Havzası'nda bulunan, su altında kalan ve çoğu insanın bilmediği birçok köyü ziyaret edeceğiz. Erenköy gibi, Kamışlı Köyü gibi çok ilginç noktalarımız olacak. Bugün tekneyle gideceğiz. Ertesi gün de karayoluyla buraları ziyaret edeceğiz. Bu muhteşem mekandan görüntülere başladıktan sonra artık aşağı doğru geçeceğiz ve Fırat'ın o güzel suyunda yolculuğumuza devam edeceğiz. Önce biraz burayı anlatayım. Burası Ekim ayında açıldı arkadaşlar. Şu an Türkiye'nin en büyük cam terası olarak anlatılıyor. Daha sonra kabul ediliyor. yüz elli metre yükseklikte, bakın görüyorsunuz şu anda çok ciddi bir yükseklikteyiz. iki yüz yetmiş metrekarelik bir cam teras üzerinden harika bir Rumkale manzarası ve Fırat manzarası sizi burada bekliyor. Açıldı artık, istediğiniz zaman gelip Rumkale'ye inerken, yani Yavuzeli tarafından geliyorsanız, Gaziantep tarafından geliyorsanız bu cam terasa da uğrayıp aşağı öyle inebilirsiniz. Halfeti için de burada teknenizin durup buraya gelmeniz gerekir. O yüzden Rumkale'ye gelmeniz çok daha kolay olacaktı. Şimdi bundan sonra da birkaç görüntüyle itibariyle köylerimize başlıyoruz. Bakalım bizi hangi köyler bekliyor. Şimdi arkadaşlar turumuza başladık. Gördüğünüz yer Savaşan Köyü. Burayı zaten daha önce defalarca kez videolarda anlatmıştım. Rotamızda olduğu için biz şu anda buradan başladık. Çünkü buradan sonra köyler başlayacak. Bahsettiğimiz Kamışlı, Erenköy hep artık bu istikamette. Ama şunu anlatmakta yarar var. Bu yüz kilometrelik alanda on yedi tane köy, bir tane de ilçe sular altında kalmış iki bin yılından itibaren. E, buraya hani bir daha da şöyle bir bilgi vereyim. Şu anda bulunduğumuz gölde Savaşan Köyü. Burası Gaziantep sınırlarına girmiyor. Bu videonun amacı Gaziantep'teki köyleri anlatmak. Ama şu anda gördüğümüz arkamdaki Savaşan Köyü, yani Urfa içerisinde bulunan Savaşan Köyü de bakın minaresiyle zaten ünlü bir yer ama biz çok daha güzel minaresi olan bir yere gideceğiz. Şu arkadaki evin üstünde de zamanında Eşkıya filminde Şener Şen çıkıp Keje diye bağırdığı ev oluyor arkadaşlar. Burası böyle, hani burayı da sabah bir görmek istedik, fotoğraflamak istedik. Buradan sonra da artık asıl rotamıza doğru devam edeceğiz.
Rumkale dediğimiz bölgede Gaziantep kısımdaki köylerin ve gezilecek yerlerin bir parçası arkadaşlar. Rumkale'yi az önce size gösterdim. Biraz orayı anlatayım arkadaşlar. Ştamrat, Kale birçok ismi olan bir geç Roma döneminden beridir aslında varlığını sürdüren çok stratejik bir kaleden bahsediyoruz. Üstünde manastır var, kilise var, ters kule var. Ben bunu detaylı olarak Rumkale özel videoda anlatmıştım zaten arkadaşlar. Kanalımda ona da ulaşabilirsiniz. Onun dışında Hazreti, Hazreti İsa'nın havarilerinden Yohannes'in buraya gelip bu, burada bir mağarada İncil'in kopyasını sakladığı ve burada çoğaltılarak bunu Orta Doğu'ya gönderdiğine de inanılıyor arkadaşlar. Yani bu Altın Kale, diğer adı da Altın Kale bu arada. Bunun tabii dönemsel bir isim var. Mezopotamya dediğinde başka bir isim daha var. Ee, çok önemli bir yere sahip buradaki tarihi öğeler içerisinde. Onun önündeki süzülen işte bu muhteşem e, Fırat Nehri boyunca da işte artık biz yolumuza devam edeceğiz. E, Rumkale'yi çok artık detaylı anlatmayacağım. Dediğim gibi daha önce bunu anlatmıştım. Siz onları izleyebilirsiniz. Artık yavaş yavaş Halfeti'den sonraki işte Halfeti'nin karşısında bulunan köylere gideceğiz. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz karşımdaki Urfa. Burası Urfa. Şu tarafta Antep. Gaziantep sınırına giriyor. Hatta Rumkale'nin bulunduğu yer Nizip, Yavuzeli ve Birecik dediğimiz üç ilçenin tam ortasında bulunduğu için de hem üç ilçeye hem de iki tane şehre sınırı var. O yüzden de çok da stratejik bir nokta şu anda. Gaziantep kısmında kalan köyleri de tek tek gezeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi soğuk bir havada turumuza başladık arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz bu küçük köy Kamışlı Köyü. Yereldeki dile Yamışlı diyorlar. Ee, burası da baraj altında kalan on yedi köyden bir tanesi. Su altında kalan on yedi köyden bir tanesi. Gördüğünüz gibi arkamda on beş yirmi tane hane var. Asıl Yeni Kamışlı da yukarı taraflarda. Hani burası e, su altında kalınca yukarıya taşınmış. Yarın da buranın sokaklarını, daha doğrusu evleri daha yakından göreceğiz, çekeceğiz. Şimdilik gördüğünüz bu şahane görüntü arkamda duruyor. Şimdi size çok ilginç bir yer göstereceğim arkadaşlar. Şu karşıda gördüğünüz e, vadi gibi olan yerler taş ocakları arkadaşlar. iki bin yıldan bu yana, daha doğrusu Ermeniler dönemine kadar e, buradan taşlar, kayalar çıkartılmış. Şu anda bu açıdan çok iyi görmüyorsunuz. Yarın biz burayı karayolla gittiğimiz zaman burayı size yakından çekeceğim. Gerçekten çok ilginç bir yer arkadaşlar. Şimdi anlatacağım ikinci köy arkadaşlar Gümüşgün Köyü. Gördüğünüz bu köyde sular altında kalan on yedi köyden bir tanesi. Biz bu videoda e, Gaziantep kısmında kalan köyleri anlatıyoruz. Daha önce de ben size anlatmıştım. Bu da iki bin yılında sular dolunca artık su altında kalmış. Köyün yarısı sular altında. Diğer kısımda görüyorsunuz üstte. Yine yerleşen insanlar var. Şurada da bakın caminin kalıntılarını da görüyorsunuz hemen arka kısmında. Buraya karayoluyla da gelebiliyorsunuz. Hemen ilerisinde de şu arka tarafta da iki bin yıllık taş ocaklarının olduğunu söylemiştim zaten. E, burayı zaten yarın detaylıca göreceksiniz.
Üçüncü köyümüz Erenköy arkadaşlar. Burası en çok merak ettiğim yerlerden bir tanesiydi. Çünkü uzun zamandır buraya gelmek istiyordum. Türkiye'de görüp görebileceğiniz tek minare arkadaşlar. Hangi açıdan? Üç şerefesi birden su üstünde olan, caminin tamamı da su altında olan tek yer burası. Gaziantep'ten, daha sonra Halfeti'den sonra yaklaşık bir saat durmazsanız Rumkale'den de olabilir. Buraya ulaşabiliyorsunuz. Buraya sadece özel teknelerle gelebilirsiniz. Ee, karayolu ulaşımı da var ama bayağı uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi köydeki evler diğer köylere göre daha yeni. E, sadece birkaç tane işte yaklaşık yüz yaşında evler görebiliyorsunuz. Daha taş mimarisine ait evlerden bahsediyorum. Ee, yazın doğanın bütün renkleriyle çok daha güzel bir görüntü ortaya çıkıyor ama şu anda bile suyun ortasında tamamen böyle upuzun bir minareyi görmek gerçekten çok güzel oldu. Bir sonraki köyde görüşmek üzere. Ve bu kulvardaki arkadaşlar son köyümüz Çardak köyü, Aşağı Çardak köyü. Çünkü bir de biraz daha yukarıda arka tarafta da Yukarı Çardak var. Orası su kenarında olmadığı için burası daha popüler bir yer ama gördüğünüz en kötü yer burası olacak. Çünkü buradaki evler daha çok bağ evleri kıvamında. E çok da o diğer evler gibi böyle taş evleri göremeyeceğiniz ya da çok kıyıya yakın tepelerin üzerine sıralanmadıklarından dolayı arkanızda sadece güzel bir manzara var. E, mevsimden dolayı belki renkleri çok seçemiyorsunuz ama Ekim'de gelirseniz çok güzel bir doğa manzarası olacak. Arkamda gördüğünüz ağaçlar rengarenk olacak. Burayı da gördükten sonra artık ta şu karşıdaki tepelerin arkasındaki Zeugma Antik Kenti'nde yolculuğumuz sona erecek. Tekrar diyorum, biz yarın bu rotayı tek tek araçla devam edeceğiz. Siz bir de bu videonun sonunda bu anlattığım köyleri bir de araçla gittiğiniz zaman o sokakları, evleri ve diğer açıdan Fırat'ı çok daha net göreceksiniz. Şimdilik buradan bu kadar. Artık Zeugma Antik Kenti'nde görüşürüz. İkinci günden merhaba arkadaşlar. Dün size botla Aşağı Fırat Havzası'nda bulunan köylerimizi anlatmıştık arkadaşlar. Bugün de aynı köylere ve daha fazlasını da karayoluyla gezeceğiz. Size onları anlatacağım ve başlangıç noktamızda meşhur Zeugma Antik Kenti arkadaşlar. Şu gördüğünüz alan ve karşısı aslında Belkıs. Burası Zeugma oluyordu. Bu alan eskiden Romalılar döneminden beridir dünyanın en ünlü kentlerinden bir tanesiymiş ve buradan çıkarılan bütün eserler ve mozaikler şu anda Gaziantep Mozaik Müzesi'nde sergileniyor. Bu rotaya mutlaka buraya dahil edin. Çünkü karayoluyla gezmek istiyorsanız burası sizin başlangıç noktanız olsun. Bundan sonra da artık köylere doğru devam edeceksiniz. Bugün dediğim gibi çok güzel köylerimiz vardı. Dün görmüştünüz bunları. Tek tek o köyleri size karayoluyla nasıl gidebileceğinizi ve gittikten sonra sizi nelerin karşılayacağını anlatmaya devam edeceğiz. Şimdi biraz antik kenti gezdikten sonra yolumuza devam edelim.
Ve Erenköy diyoruz arkadaşlar. Dün size burayı teknede gezerken göstermiştim. Şu anda da o köyün sokaklarına geldik. Buradaki köylerin yarısında insanlar yaşıyor. Kıyı kısımdakileri yaşamıyor çünkü çoğu su altında kalmış ya da yıkılmış. Güzel bir manzara var. Hani burası tamamen fotoğrafçılar için gözde bir mekan. Gelip burada böyle bir yarım saat, bir saat fotoğrafınızı çekip sonra devam edeceksiniz Gümüşgün köyüne. Ee, şu anda da bulunduğum evde yine yıkık evlerden bir tanesi. Size dün suda gösterdiğim kadar hani karayoluyla da buraya gelebileceğinizi göstermek istedim. E, yollar kötü. Hani her bir evin arasından geçebiliyorsunuz. Sadece dikkatli olun. Bazı evler çökebilirler. O yüzden öyle her bilmediğiniz yere basmayın. Şimdi dediğim gibi buradan sonra da bir sonraki köyümüz olan Gümüşgün köyüne doğru devam ediyoruz.
Bırakayım ben gideyim Antep'te ne yapacağım?
Doğru, bahçe var burada.
Her şeyimiz var.
Tabii. Tek misin sen?
Benim oğlum yanımda.
Oğlun mu var yani?
Teyze sen kaç yaşındasın şimdi onu söyle.
Ha?
Kaç yaşındasın?
Benim oğlum e, şimdi
Sohbet ediyoruz onu.
Mazlum bir yere gitme oğlum.
işi sol yer. Senin işi sol yer.
Aynen.
O benim yanımda avradı var, oğlu var, kızı var, avradı kovdular götü.
Ha oğlum oğlum.
<laughs> Maşallah.
Ama teyze yerin çok
Oğlum.
E, benim oğlum yanımda.
güzel ya. Yerin, yerin çok...
Hanımla küsmüş.
Yanında mı?
Annenin yanına gelmiş.
Komşuların var mı köyde?
Ben komşu ne edeceğim?
Ne? <laughs>
Çok mantıklı. Ben komşunuzu ne edeceğim? Kasa komşunu dinlerimse ben gelinimiz var, kızımız var, oğlumuz var.
He, ailemiz burada.
Ben giderim de onu dinlerim.
Şu anda yürüdüğüm yol arkadaşlar, geri geri yürüdüğüm yol e, köyler arasındaki tali yol. E, buraya bisiklet rotaları şu an tek tek haritalandırılıyor bakanlık ve ajanslar tarafından. Güzel bir destinasyon olacak. Hani buradan siz bu yolu kullanarak bisikletinizle ya da yürüyerek bu bütün köylere ulaşabilirsiniz. Zaten köyler arası çok uzak değil arkadaşlar. Botla çok uzun sürüyor ama yürüyerek ya da arabayla öyle rahatça gezebilirsiniz. Bir günde birkaç tanesini aradan çıkartabilirsiniz. Ama yol gerçekten çok güzel. Şu an Aralık ayında olmamıza rağmen hava da şansımıza düne nazaran çok iyiydi. Biz de inip şöyle bir dışarıdan da bakın hemen arkamda Gümüşgün köyü var. Fotoğraflamak istedik. Gümüşgün köyüne geldik arkadaşlar. Şimdi de Erenköy'den yaklaşık iki kilometre uzaklıkta bu güzel köy sizi bekleyecek. Burada yaşam biraz daha fazla var. Zaten evlerden anlıyorsunuz. Çoğunda pimapen ya da perde var. Ee, yukarı taraflarda ise çok güzel eski konaklar var. Ama en önemlisi de hemen dört yüz beş yüz metre ilerisinde de iki bin yıllık taş ocakları var arkadaşlar. Roma döneminden beridir kullanılan, oraya özellikle anlatacağım size. Şimdi bu güzel köyün sokaklarına doğru devam edeceğiz. Şimdi köyün sağındaki yoldan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Sonrası böyle bir patika karşılıyor. Bu patikadan devam ederek yaklaşık bir iki yüz üç yüz metre sonra artık Roma taş ocakları başlayacak. Yani mutlaka görmeniz gerekiyor. Ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız.
Ve Gümüşgün Köyü'nden yaklaşık dört yüz metre sonra sizi Roma taş ocakları karşılıyor arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz taş ocakları iki bin yıllık bir geçmişe sahip. Buranın önemi şu, ilk başladığımız nokta olan Belkıs'taki ya da Zeugma'daki antik kentte buradan getirilen taşlarla evler yapılmış. Sonraki dönemlerde Ermeniler yine bu taşları kullanarak gezdiğimiz köylerdeki bütün evleri inşa etmişler. O yüzden burası şu an inanılmaz bir tarihi öneme sahip. Belki gezince buraya aa taş diyebilirsiniz ama biraz tarihi incelerseniz ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Böyle değerlerimizi gerçekten bilmemiz, korumamız gerekiyor. Buradan sonra diğer köylerimize devam edeceğiz. Şimdi yolda giderken arkadaşlar su kenarında olmayan tarihi bir köy daha gördük. Burası Burnus Köyü. Bu da yaklaşık Gümüşgün Köyü'nden üç kilometre sonra sizi karşılayacak. Drone görüntülerini şu anda görüyorsunuz. Böyle Fas'taki o köylerin havası var burada da. Şu an gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Asıl rotamız bizim buradaki Kamışlı Köyü ama burayı da gördükten sonra bir kilometre sağa dönerek buraya geldik. Gerçekten değdi. Ve bir sonraki köyümüz arkadaşlar geçen gün çektiğimiz ilk köy olan Kamışlı Köyü. Burası arkamda gördüğünüz muhteşem Fırat manzarasını en iyi sunan köylerden bir tanesi arkadaşlar. Şu anda köyün iç kısmındayız. Aslında Yeni Kamışlı, yani burası sular altında kalınca Yeni Kamışlı yukarı tarafta oluyor ama patika bir yoldan, çok kötü bir yoldan buraya inebiliyorsunuz. Ve sizin muhteşem böyle evlerin ve manzaranın artık tadını çıkarmak kalıyor geriye. Maalesef hani bunlara bakınca gerçekten burası değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Hani yatırımcıların buraya gelip burayı güzel bir şekilde bir ekolojik köy ya da ekolojik bir tatil yeri yapabilirler aslında ama ya da bir galeriye, müzeye de çevrilebilir ama durum şu an bu şekilde. Burayı da anlattıktan sonra artık Rum Kale'ye doğru devam edeceğiz. Son istikametimiz de orası olacak. Orada görüşmek üzere.